Şimdi de evlerimize yeni bir hava katan cam balkon sektöründe Zen grubunun misafiriyiz.
Programımız tüm hızıyla devam ederken Afyon'un Sandıklı bölgesine geçtik. Cam balkon ve duşakabin alanında hizmet veren Zen Grup'un misafiriyiz. Yanımızda işletme müdürü Onur Bey var. Hem kendisini hem de sektörünü tanıyacağız. Programımıza hoş geldiniz.
Merhaba, hoş geldiniz. Adım Onur, e, Zen Grup'un müdürüyüm. E, işletmemizde cam balkon, duşakabin, e, alüminyum toptan ve perakende satışı sunmaktayız. E, firmamız bölgesel olarak Isparta, Burdur, Antalya, e, Uşak bu bölgelere hakimiyetini sürdürmektedir. E, bu dönemde ihracatlarımızda e, biraz daha genişletmek için pandemi sürecinden dolayı biraz e, sıkıntıdayız tabii. E, kaliteli hizmet, e, güler yüzlü bir satış sunmak için e, uğraşıyoruz ki başarının en büyük sırlarından biri de bu.
Sizin en büyük avantajlarınızdan biri sunmuş olduğunuz ürünlerin üretimini siz yapıyorsunuz ve gözünüz kapalı bir şekilde ürünlere güvenebiliyorsunuz.
Tabii tabii. Aynen öyle. Tabii tabii.
Diğer üretici firmalardan sizleri ayırt edenler neler peki? İnsanlar neden bu ürünleri tercih etmeli?
Öncelikle bizdeki en büyük prensip kaliteli e, ürün vermek ve en önemlisi de müşteri memnuniyeti. E, ürünlerin, şimdi müşterilerimiz genelde ürünlerini istedikleri zaman termin süresi, zaman zamanda sıkıntı oluyor. Biz bu zaman çerçevesini daha çok daraltıp istediği zaman, istediği şekilde ürün teslim edebiliyoruz. En büyük avantajlarımızdan biri bu. Çünkü imalatçı olduğumuz için. İmalatçı olmanın en büyük faydalarından biri de e, tüm ürünlerin tedariğini sağlayabiliyoruz. E, istediğimiz zaman e, müşteriyle birebir ürünleri teslim edebiliyoruz. En büyük avantajlarımı bunu görüyorum ben.
Kapsamlı, hızlı ve kaliteli bir hizmet veriyorsunuz.
Tabii, kesinlikle.
Hal böyle olunca insanlar da fiyatların çok çok yüksek olacağını düşünebiliyorlar.
Kesinlikle.
Rakip firmalarla kıyaslarsak nasıl bir fiyat çizelgeniz var?
Evet. Şimdi şöyle söyleyeyim, biraz önce bahsettiğim gibi imalatçı olduğumuz için e, tüm ürünlerimizi toptan aldığımız için tabii ki ürünlerimizde indirim, yani diğer firmalara göre biraz daha iskontosu düşük oluyor. E, camı da kendimiz üretiyoruz, temperliyoruz. Alüminyumu da kendimiz burada toptan satıyoruz. Bu yüzden diğer firmalarla aramızda kesinlikle bir fark oluşuyor. Yani yüzde yirmilik, yüzde otuzluk bir fark oluşuyor. Bu yüzden müşterimiz bizi tercih ediyor.
Hem toptan hem perakende olarak satışınız mevcut.
Tabii, tabii.
Peki yayınımızı seyrettikten sonra sizlere ulaşmak isteyen seyircilerimiz olursa eğer nerelerden nasıl bilgi alabilirler?
Ee, internet sitemiz var. Zengruptr et gmail nokta com e, mail adresimiz var. Instagram, Facebook'ta Zen Grup, Alüminyum, Cam Balkon, Duşakabin e, adresimiz var. Buralardan ulaşabilir. Gerekirse cep te-, e, kartımız ya da cep telefonu numaramızdan bize ulaşabilirler.
Çok teşekkür ediyorum vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı, bizleri ağırladığınız için de çok teşekkür ediyorum. Röportajımızın sonuna geldik. Son olarak neler söylemek istersiniz?
Kaliteli hizmet ve kaliteli ürün isteyenler kesinlikle firmamızı tercih etmelerini diliyorum.
Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
A'dan Z'ye yaptığı işi takip eden ve müşteri memnuniyetini her şeyin önüne koyan bir işletmenin misafiriydik. Eğer bu alanda ihtiyacınız varsa kesinlikle Onur Bey ile iletişime geçmenizi tavsiye ediyoruz. Bizleri seyrettiğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.